Herkese merhabalar. Bu videomuzda obirmenu üzerinden ürün eklemeyi göstereceğim. Yönetim panelimize giriyoruz. Ürünler sekmesinden ürün ekle diyoruz. Buradaki adımları sırasıyla beraber gireceğiz. Dosya seç bölümünden ilgili ürünümüzün resmini seçiyoruz. Burada ürün fotoğraflarının kare olmasına dikkat ederseniz menünüz daha güzel görünecektir. Ben bu fotoğrafları daha önce indirmiştim. Siz internetten dilediğiniz gibi fotoğraf indirebilirsiniz. Resmimizi seçiyoruz. Ürün kodu dediğimiz alan ticari program ile entegrasyon yapan müşterilerimizi ilgilendiren bir kısım. Entegrasyonunuz yoksa bu alanı boş geçebilirsiniz. Ama biz varmış gibi davranıyoruz şu anda. Buna ürün kodumuz diyelim. Ürünümüzün ismini yazıyoruz. Ürün sunum şekli bir kereye mahsus girilen bir alan. Buraya ne kadar detay girerseniz menünüzde ürün o kadar güzel görünecektir. Denemelik bir şeyler yazalım. Gibi örnek bir yazı yazdım. Ürünün hazırlanma süresi 10 dakika diyoruz. Ürün video linki dediğimiz bölüm ürününüzün daha önce çekilmiş hazır profesyonel bir videosu varsa linkini ekleyebilirsiniz. YouTube'dan herhangi bir Türk kahvesi yapılış şeklinin videosunu ekleyebilirsiniz. Veya boş geçebilirsiniz. Biz varmış gibi davranıyoruz tekrardan. Bir video linki ekliyoruz. Ürünümüzün fiyatını yazıyoruz. 120 TL diyelim. Ürün sırası, ürünlerinizi dilediğiniz gibi sıraya koyabilirsiniz. Ben boş geçiyorum. Daha sonra dilediğiniz gibi zaten düzenleyebilirsiniz. İlgili kategorimizi seçiyoruz. Yeni ürün oluştur diyoruz. Ürün oluşturma bu kadar. Daha sonra bu ürünü düzenlemek istersek eğer ürünler sekmesinden tüm ürünler deyip ilgili eklediğimiz kategoriye geliyoruz. Buradan ürünümüzü düzenle diyoruz. Gerekli düzenlemeleri yapıp kaydediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.